Abi çilingirden mi başlasak?
Niye lan?
Çilingir ya. Belki uğurlu gelir, işlerimiz açılır.
Adamlardan hayır duası almayacağız. Armut. Haraç keseceğiz.
Abi şimdi biz mi önce girelim, sen mi girersin yoksa sen girersin? Nasıl yapsak onu ya?
Ne fark eder lan?
Abi ben cepçilikten yatay geçiş yaptığım için bilmediğimden soruyorum yani.
Fark etmez. Beraber girelim. Ver emaneti girelim.
Nasıl yani?
Oğlum diğerlerini mecbur sattık. Bir tane emanetimiz kaldı. Seni de mafyamızın emanetçi başısı yapmadık mı?
Vallahi güveninize çok teşekkür ederim. Layık olmaya çalışacağım. Lakin haberim yoktu. Emanet masanın üzerinde duruyordu. Pantolona potluk yapıyor, beklentiyi yükseltiyor deyip yanıma almadım sizde vardır diye.
Genel kurul yaptık ya sabah.
Kurul varken tuvaletteydi abi.
Ha.
Bulaşık da bu hafta sende. O da kurul kararı.
Lan iki dakika tuvalete gittik, bütün işleri bana kasmışsınız. Sikerler ha. Bana mı yürüyorsunuz oğlum? Abi ben bu mafyaya kendimi ezdirmeye gelmedim. Dönemcilik var diye iki kere askerden kaçtım ben. Ezdirmem size kendimi.
Aferin lan.
Ha.
Ezdirme kendini. Ezmeyin siz de çocuğu. Ezdirme. İkilik olmasın ekipte.
Abi bir es oldu. Tam bu anda patlatmıyor muyduk dükkanı?
Yo. Adam haraç vermeyi kabul etmeyince kıracaktık. Daha sormadık ya oğlum.
Aleykümselam gençler. Hayırdır ya? Canınız sıkılıyor galiba sizin ha?
Vallahi bizim boş vaktimiz çok. Yani isterseniz şöyle bir el beyzbol atalım diyorum ha. Tabii müsaitseniz.
Turgut! Hop! Hop! Bak bu eldivenleri yeni aldım ha. Hem onu da denemiş oluruz. Ulan şu oyunun kurallarını bir türlü öğrenemedik ama işte oynuyoruz yine de. Kör topal.
Abi bari okey ıstakasıyla dövseydiniz. Hayır, mahallemizin özü bozulmasın. Geleneklerimiz kaybolmasın diye. Biz o açıdan işte başka bir şey olduğundan değil.
Panik anında ne yapıyorum? Ben arkayı sağlama alayım. Lafı uzatmayı sevmem. <clears throat> Açık konuşacağım. Çok güzel sopaymış abi. Şimdi tabii haraç istesem de vermezsiniz. Şu cam için olsun. Cam. Bir cam için de bu kadar şamataya gerek yok bence. Ama mal sizin. Yani ben bir şey demiyorum.
Abisi sen bugün niye benim peşime takıldın?
Çünkü abi önceden biz hep beraber takılırdık. Siz benden sürekli yardım falan isterdiniz. Niye biz artık beraber bir şeyler yapmıyoruz?
Ya kızım biz seni Hilmi'nin karısının çantasını çalmaya gönderdik. Efendim ne bileyim çalacağımız kamyonun şoförünü oyalamaya gönderdik. Şerif abiye dükkan yaktırmaya gönderdik. O yüzden.
Ne güzel günlerdi işte o günler. Artık her yere hep Yiğit'le gidiyorsunuz abi.
Tövbe estağfurullah. Ya kızım biz bunları abinle konuştuk. Bizim yüzümüzden kaç defa nezarete düştün lan. Biz seni korumak amaçlı takılmıyoruz seninle yani.
Bari abi kardeş gibi olalım yeniden. Dertleşelim. Bak sen bazı şeyleri içine atıyorsun abi. Şükriye ablayı mı takıyorsun sen yine kafaya?
Başlatma şimdi Şükriyesi'nden. Sen niye konuyu buraya çekiyorsun lan?
<laughs> İçine atıyorsun atma, anlat hadi açıl bana. İçine atıyorsun atma, anlat hadi açıl bana. <laughs> Eğlendirmek için yaptım.
Burası mı acıyor? Kolunun şurası mı? Göster abi.
Dur dur ben neresinin acıdığını sana göstereyim abisi.
Göster abi.
Bırak. Aha. Bak görüyor musun dağları deviriyorum. Gördün mü?
Tövbe ya.
Hı?
Ya abi Şükriye abla tam mahalleden ayrılacağı sırada senin kolun başın ağrımaya başladı. Neden? Çünkü içine atıyorsun. Bunların hepsi senin bilinçaltın. Şu boşları alayım geleyim. Anlatmaya devam edeceğim. Bekle beni burada.
Allah Allah. Bilinçaltıymış. Olaya bak ya. Ben eve gidiyorum ya. Yatıp uyuyacağım biraz.
Niye?
Ölüyorum yorgunluktan lan. Elim kolum tutmuyor işte. Dükkan sana emanet. Sakın bir yere gitme ha.
Abi konuşacaktık azıcık.
Hadi abisi, hadi abisi. Telefon, cüzdan, tamam.
Ben böyle bir kilit görmedim kardeşim ya.
Hastaneye gittim. Ay, insülinlerim bitmişti, onu yazdırdım. Tansiyon ilacımı değiştirdim. Doktor eksik olmasın valizlerim için valiz çorabı verdi. Bir de Eminönü'ne uğradım. Sülükleri aldım. Bunları da bacaklarıma yapıştıracağım. Kirli kanı emsin diye. Kahvaltı hazırlayayım size.
Beyler, bakın bu motor gerçekten de çalışıyor.
Şimdi Müfettiş Hacit, senin gibi kapımıza üç kişi geldi. Biz seni niye seçelim? Sen onu söyle.
Çünkü bizim motor ülkenin kaynaklarını kullanarak bu ülkenin güç kaynağı olacak.
Borla çalışan motor ülkenin espri kaynağı oldu bile Yiğit Bey.
Yalnız bizim motor bora su katarak çalışıyor. Anlatabildim mi? Bora su.
Bora su ne be? Zengin çocuğu ismi gibi. <laughs>
Efendim, Yiğit az önce ayrıldı.
Ne yaptınız? Dosyaları alabildiniz mi?
Hayır, yanında götürdü. Ama D V D'ler elimizde. Hemen gönderiyorum.
Bekliyorum.
Beyler, bakın bu motor gerçekten çalışıyor. Ayrıca otomobil entegrasyonuna ait fizibilite raporları da tamamlandı önünüzde.
Proje dosyasını hazırlarken ne tip kağıt kullandınız?
Kağıt, bakın dosyayı incelerseniz içeriğini çok ilginç bulacağınıza eminim.
Biz çok ilginç bulduk zaten. Bu yüzden soru soruyoruz ya.
Ya bu nasıl bir kağıtsa böyle? Arkasına basınca zıplıyor. Diğerlerine yapıyorsun olmuyor.
Ama bu yaptığınız terbiyesizlik ya.
Terbiyesizlik değil lan. Kurbağa yaptık. Senden önce gelen bor motoru projesinden de kuğu yaptık. Bak, kuyruğunu çekiyorsun, kafası sallanıyor.
Hiç zekice bir laf sokmak için kendimi sıkıntıya sokmayacağım. Direkt silsilenizi sikeyim sizin. Yardımcı müdürden başlayayım. Mesul müdür, genel müdür, C E O. See you later.
Efendim, buraya da geldi. Evet, çok ciddi görünüyordu. Görüşebildiği herkese görüşmeye çalışıyor.
Anlıyorum. Bundan sonrasını ben halledeceğim.
Çok büyük yanlış yapıyorsunuz hem de çok.
Şerif abi!
Abi deme oğlum şuna ya. Dede de. Ünvanını biraz büyütürsek belki utanır.
Bir insan hayatı yaşayamadığını seksen yedi yaşında anlar mı lan? Anlar mı?
Ya Şerif abi bir git Allah'ını seversen ya. Sırf adrenalin olsun diye yemediğim bok kalmadı abi ya. Kedilere sürttürüyorsun, köpeklerin yanından geçiyorsun, kerkiniyorsun beni kovalasınlar diye. Hırsızlık yapıyorsun, kavga çıkarıyorsun, içip içip nara atıyorsun. Ya sen ne yapıyorsun abi? Sen mahallemizin ton ton dedesiydin ya. Ne hale geldin Şerif abi?
Aradığım o değilmiş lan işte. Mazbut bir hayatım oldu. Ama aradığım o değilmiş. Ben itlik için yaratılmışım. Alemcilik için yaratılmışım oğlum.
Şerif abi bu saatten sonra senin için after party sabah namazını kaza etmekten öteye geçemez. Allah aşkına bir git ya. Bir gözünü seveyim bir git ya.
Hadi. Hadi Şerif abi gel.
Hadi abi. Hadi abi. Hop hop gel gel. Bunu alayım abi. Alayım. Abi.
Abi versene testiyi, testiyi ver.
Aman bırakma amına koyayım, aman bırakma.
Yavaş, yavaş. Dur, dur çok içiyorsun, dur. Çok içiyorsun. Şu vanayı biraz kıs artık yeter. Yüzeye bak Allah yürü, yürü, yürü.
Uyanın lan uyanın. Uyanın. Bak sokaklar ne kadar hoş. Ama boş.
Sarhoş bağırması.
Nara.
Kimse işini bilmiyor, yapmıyor anlamında hancı ve yolcunun durumu.
Sarhoşluk.
Hepsini biliyorum lan Turgut. <laughs> Sarhoş kimsenin yaptığı iş.
Kaç harf o Sezai?
Beş harfli, baş harfi iyi çıkmış.
İtlik. Uyuyor mu?
İt, uyudu vallahi lan. <laughs> Bu durumda alkol alan kimse de pezevenk çıktı. Ne oluyor lan Turgut? Bu bulmaca bize bir şey mi anlatmaya çalışıyor?
Gazetenin adı ne ya? Ne?
Hmm.
Sezai ve Targıt.
Geldi susamuru.
Ne haber koçlar? Lan bu Metin'le Ali'nin anası güzel mi?
Ee, pek tipim değil ama Hamiyet yenge hoş bir kadın. Oha ne diyorum lan ben?
Bak tehlikeli sularda geziyorsun ha Hilmi.
Yok ya ondan değil. İki tane Hamiyet biliyorum ben. Birisi güzeldi de ötekinin adı yolluya çıkmıştı diye hatırlıyorum.
Gençken güzeldi. Ben? Sorma lan bana başka bir şey.
Tamam tamam. Güzelse iyi. Çünkü ötekisi...
Lan bak abuk subuk konuşma ha Hilmi. Laflara dikkat et ya.
Tamam tamam.
Abi değmez. Siktir et.
Bir çay ver de içecek karakulli. Ya hemen kahveye gel dedi. İşim var içiyorum dedim. Mahallenin onuru yerlerdeymiş. Onu kurtaracağız dedi. Ne içiyor lan bu kadın?
Hamiyet yenge sinirlendiği zaman ara sıra fevri çıkışları olan bir kadın. Oh! Sonunda düzgün bir şey söyledim karı hakkında.
Ya tamam ablamızdır bir şey demedik. Çay dedik Karakulli. Laf mı dinliyorsun lan sen? Ha? Anam iyice Türk oldun ha. Boş boş durmayalım. Fezai sen senin evi bana sat da oraya bir apartman dikelim. Üç tane kat veririm sana. Ama Çorum'da.
Lan git.
Sende ne var Targıt? Ha? Sat bana da senin üstünden çok para kazanayım.
Bak Hilmi, ben evli adamım. Sen istersen git başkasını teklif et yani.
Anlaşıldı. Sizden bir şey çıkmıyor.
Selamın aleyküm ağalar. Aleykümselam. Duydum ki bu diyarlarda Metin'le Ali adında iki baba yiğit varmış. Bir gösterin hele de biz de nasiplenelim o güzel yüzlerinden.
Ne anlatıyorsun Sezai? Ne bu tripler?
Vay sesine kurban olduğum. Bir derdim var beni dağlar. Sizden başka hal çarem kalmadı.
Siz diyor çare diyor arkadaş kafayı yiyeceğim ya.
Başıma neler geldi sormayın.
Tamam sormayalım.
Anlatayım o zaman. Sizden iyi olmasın. Bir mafyanın eline düştüm. Fark etmişsinizdir. Bende bir star ışığı var. Fakat ışığımı söndürdüler beyler.
El lüzumsuzsa söndürmüşlerdir Sezai abi.
Seni ünlü yapacağız dediler. Bilirsiniz benim sinemada kurallarım var. Sevişirim, öpüşürüm, iş bitince kurcalarım, ses getiririm. Fakat bu kuralları asla çiğnetmem.
Çiğnediler inşallah.
İşte bu ışık saçan, sıradan vatandaşın masum duygularını sömüren şer odakları film çekeceğiz diye oramı buramı çekmişler. Şimdi de internete vereceğiz diye şantaj yapıyorlar.
Sende hakikaten star ışığı var Sezai abi. Mağduru çok güzel oynuyorsun.
Sen bize şu olayın aslını astarını bir anlat hele.
Aksaray'daki otel odasında gizli kamera varmış. Hmm. Siz şu Aksaray baronlarıyla konuşsanız da diyorum görüntüler alsanız çocuklar. Nihayetinde siz de bizim mahallenin baronlarısınız. Sizin isminiz yeter onları tırsıtmaya.
Ney lan?
Tırsıtmaya. Korkarlar yani.
Ya abi Allah'ını seversen şu mahalleden bir uzaklaşalım ya. Başımıza hiçbir şey gelmeyecekse bu mahalleli yüzünden bizi bıçaklayacaklar ya.
E, olay size intikal etti artık. Gelsinler kendi aranızda bir hal çaresine bakarsınız. Ben telefon numaranızı veriyorum.
Kime lan?
Aksaray baronlarına.
Sen onu kesin yapmışındır zaten, vermişindir.
Verdim.
Bak.
Sonuçta verici bir insanım ben.
Sezai daha fazla çirkinleşmeden lütfen git.
Sevişmek mi çirkinleşmek? Gizli kamera yerleştirmek mi?
Hem ağır hem de bir sürü değerli parça var üzerinde. Güzel para eder.
Vallahi mi? Kaç para mesela? Abi ben bu kadar yuvarlağı en son olimpiyat logosunda yan yana gördüm ya. Allah.
Bu ne be?
Sessizce takip et.
Niye?
Seni tenhaya götüreceğiz.
İki saattir düşündüğümüz kaçırma planımızı daha ilk anda ifşa edelim Metin. Bravo.
Bir dakika bir dakika. Şimdi siz beni mi kaçırıyorsunuz? De iyi ya tamam. Hem bakarsınız da bana yatacak yer de beleşten değil mi? Oh tamam hadi gidelim olur.
Niye yaptın Oğuzhan? Değer miydi lan?
Ne yapayım be abi? Benim başka çarem yoktu ya. Önce dedim ilaçla kendimi zehirleyeyim dedim ama benim sigortam yok. Şimdi bakıyorsun uyku ilacı dünyanın parası. Benim param yetmez ona tabii. Kendim benzin dökeyim yakayım dedim. Arkadaş dünyanın en pahalı bilmem kaçıncı benzinini kullanıyoruz. Bize lüks, israf yani.
Sen kendini mi öldürecektin lan?
He. Sonra küçük tüple intihar edeyim dedim. En temizi o olacak herhalde. İki gün önceki zamdan ondan da benim bütün hevesimi kaçırdılar. Hayır denize attım diyorum. Ben hayatta boğulmam. Fok gibi yüzerim. Kendim biliyorum abi.
E oğlum niye intihar ediyorsun o zaman?
Abi ya evi su bastı ben kurusun diye yazı bekliyorum. Gizli yerinizde sizden gizli kalıyorum. Allah aşkına halime bak. Ben niye yaşayacağım abi? Söyleyin bana ya. Niye yaşayacağım ben?
Oğlum sen niye gereksiz yere gurur yapıyorsun ya? Sen niye yardım istemiyorsun hiç kimseden?
Hakikaten lan tüpçü kırk yıllık abimiz, benzinci bacımız, eczacı baldızımız.
As. Ne diyorsun oğlum? Öyle denir mi lan?
Eczacı eski baldızımız.
Ha? Ya yardım istiyorsan sen abilerine gelsene Oğuzhan.
Ya eyvallah da ben kimsenin yardımını istemiyorum ya. Ben okulunu birincilikle bitirmiş insanım. Para benim işim de işte elime geçmiyor anasını satayım.
Bizim icadı da uçurmuşlar ha.
Hadi be.
Ya uçurtmayı vurmasınlar mı? Gizli yerdeydi lan. Ama işte kim aldı bulamıyoruz.
Bir dakika. Şimdi ben kimsenin günahını almak istemem ama bu Hilmi abi her gece sizin dükkana girip çıkıyordu abi.
Ne diyorsun lan?
He, sizin defterleri kontrol ediyor bu. on yedi bin dolar borçları var bana dedi. Bana da fırça attı. Böyle defter mi tutulur diye. Bir contayı on kuruştan veriyorsunuz. elliden aşağı okutmayın <laughs> dedi. He dur. Bir de beni sizin yerden çıkarken gördü abi.
Allah Allah, Allah Allah. Demek öldü ha? Ciddi misin? Şaka yapmıyorsun değil mi?
Manyak mısın doktor sen? Bunun şakası mı olur?
Annem hamile dedin.
Evet.
Babandan mı?
Sen kendini dövdürüp ne elde edeceğim ben onu anlamadım. Doktora şiddete karşıyım ben.
Kardeşim bilim yanılmaz. Bak elimizde sonuçlar var. Sonuçlar ne diyor? Tahsin Bey'in çocuk yapmaya ancak niyeti olabilir diyor. Gerçi son bir kontrole gelecekti ama gelmedi. Gelmeyince ben de seni çağırdım. Belki olabilir diye.
Hayda, niyetim varmış. Hiç bahsetmedi. Biz niyeti bozdu zannediyorduk.
Biz kendisine yaklaşık bir senedir bir tedavi programı uyguluyorduk. Böyle spor mupor, yeme içme, stresten uzak duracaktı. Bizim dediklerimizi yapacaktı. Adam ne yaptı biliyor musun? Bir Beşiktaş'ı bırakmadı. Başka her şeyi yaptı ya.
Ha, o koşmalar falan.
Adam buna baş koymuştu. İlaç var dedik. Daha Kırıkkale'ye kadar gitti geldi biliyor musun? Sağlık sigortası yaptırdı. Bir de nereden duymuşsa işine yarayacak diye. Bütün dişleri yaptırdı ya.
Altın diş. Ah baba.
Bir dakika ya. Sen annem hamile demedin mi?
Koyduk çocuğu o zaman ya. Başardım ben ya. Başardım.
Tövbe tövbe. Neyi başardın be adam? Babam öldü diyorum sana. Ne biçim doktorsun sen?
Biliyor musun? Ben aslında marangoz olacaktım. Bir kere yaptım şu doktorluğu. Üstüme yapıştı ya.
Şaka mısın lan sen? Ha? Şaka mısın?
Vallahi kardeş şu anda mutlulukla mutsuzluk arasında gidip geliyorum. Duygularım çok karışık. <laughs> Demek Tahsin Bey öldü ha. Demek Tahsin Bey öldü ha. Tahsin Bey öldü ha. Tedavi işe yaramış demek ki. Vay anasını be.
Tövbe estağfurullah. Allah'ım sen bana mukayyet ol ya Rabbim.
Kardeşim bana baksana sen. Ben on yıldır bu doktorluğu mimiksiz yapıyorum. Seninle tam iki mimikle konuşuyorum. İki! İnsan bir takdir eder ya. Ulan karar verdim. Bu doktorluğu en zirvedeyken bırakacağım. Ben gidip marangoz olacağım. Kesin marangoz olacağım ben.
Annem de gebe mi oldu, güneş mi çarptı belli değil. Azerbaycan Cumhurbaşkanlığından gelecekler, abinleri alacaklar dedi, kovdu bizi. Hayır, başka bahane de bulamıyor artık.
yirmi sene boyunca günahlar yazdım. Dünyam döndü, dışarıdan baktım. Ha bir de fani aşkına kandım, töbe töbe tanrım bir kaşara taptım. Ceyhan Prensi Adana. Hanımım ve ne çirkin ne de güzel. Anca yoklukta gider mürebbiyeleri. Ne yapıyorsunuz? Allah Allah ya. Anketer görmüş burnu havada tipler gibi nereye kaçıyorsunuz? Sübhanallah, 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 sübhanallah. Tertemiz olmuş buralar.
Senin sayende Kartal, temizliğin kabasını yapmışsın.
Elhamdülillah, elhamdülillah.
Lan Cuma'nın farzını kılıp kaçmışsın da bilinçaltın tespihatta o ne olacak?
Öğle yemeği söyledim kendime, yer misiniz hanım?
Ye sen, afiyet olsun. Bir de geldi buraya oturdu ya. Oğlum kirletmesene masayı.
Süpürün şuraları da bak, masaların altında da tozlar var ha. Ha. Hmm. Hilmi Bey buyurun, öğle yemeğinizi hazırladım.
Ulan camide kameranın kendisini çektiğini görünce ağlamaya başlayan amca videosunu mu canlandırıyorsun? Ye yemeğini ye. Afiyet olsun.
Hilmi Beyciğim buyurun, hoş geldiniz. Ne istemiştiniz?
Ya bana neden müşteri muamelesi yapılıyor acaba? Mal sahibiyim ben. Ne buyurayım? İsteklerim belli. Daha fazla çalışın, zam istemeyin, S S K primleriniz yatıyor mu diye kontrol etmeyin. Bu kadar.
Niye geldiniz Hilmi Bey?
Büyük Hilmi hesap mı verecek acaba? Hı? Hesap mı verecek? Ben sırf hesap vermemek için müşterisine hesap getiren her işletmeden birer tane aldım kendime. Mecazına bile tahammülüm yok.
Deniz nerede?
Şey ya, o biraz gecikebilir.
Neden?
Ağzımdan aldın kız. Nasıl bir mide var sende? Bir daha yapma, hiç sevmem.
Camiden çıkarken ayakkabılarını çaldıydım. Garibim aranıp duruyordur. Arayıp ben çaldım, şaka yaptım kanka diyecektim. Cep telefonunda çalmışım Kamil'in. Abarttım, cüzdanını çalıp içindeki parayı ayırıp ehliyet kimlik falan lazım olur diye attım sokağa. Kaptırmışım kendimi biraz.
İstanbul yaşanmaz bir yer oldu yemin ediyorum. Geçen sene de otuz Ağustos Zafer Bayramı'nda balkona astığım bayrağı çalmışlardı. Neyse, bu seferki vicdanlı çıktı. İçini boşaltıp da atmış cüzdanı sokağa.
Kartal çalmış ikisini de.
Ama Hilmi Bey!
Niye Hilmi Bey ulan? Sürprizini bozdum sanki. Bana bakın, her gece telifli telifli şarkılar çalıyorsunuz. Meğerse bizden de para alıyorlarmış. Yedirip içirip sarhoş edip milleti cebinden çoluğunun çocuğunun rızkını alıyoruz. O parayı telif sahiplerine yedirtmem. O kadar günaha giriyorum, bari değsin. Bu sefer telifsiz bir şey çalacaksınız. Hilmi diyeceğini dedi ve gururlu adımlarla gidiyor.
Hilmi Bey bir şey sorabilir miyim?
Gidiyor Hilmi. Bak Hilmi gidiyor. Üstelik bir de gururlu ki haylaz. Sorma gitsin.
Kanka uzat ayağını da giydireyim. Telefonu da şarja taktım, laboratuvarı diyordu ha.
Paralar.
Bende yok kanka.
Lan cüzdandan aldığım paraları soruyor be.
Anladık. Şaka bile olsa çalıntı paraydı o. Haramdır sonuçta. Attım sokağa. Ben haram yemem.
Ben seninle ne yapacağım Kartal?
Dans et benimle kanka. Kıpır kıpır. Hı, ne dedin?
Olur. Bunun gibi dengesizin biri olup çıktım en nihayetinde. <laughs> Hayret edersin.
Oo, ne kadar da güzel eğlendim. Hadi lan, kop gel. Kop gel.
Ben artık dayanamayacağım ya.